Merhaba ParlaClub. Bugün sizlere hareket yasasından bahsedeceğim. Ve iddia ediyorum ki hareket yasasını kullanmadan çekim yasasını çalıştırabilen bir insan olduğunu düşünmüyorum. Öncelikle hareket yasası kavramından bahsetmek istiyorum. Hareket yasası canlılığın, yaşamın temel yasasıdır. Etrafınıza ve evrene baktığınızda tüm canlılığın hareket üzerine kurulu olduğunu görürsünüz. Bir tohum var olur, büyür, çiçek açar, ağaca dönüşür, solar ve yeni bir şeye dönüşür. Sürekli bir dönüşüm söz konusudur. Yavrular doğal, üreme gerçekleşir. Gelişim, ilerleme olur, çöküş olur. Hep bir hareket vardır. Hareketin olmaması ölüm, durgunluk, yokluk demektir. Bir taş ile bir canlı arasındaki fark da budur. Hareket. Birisinin içerisinde hiçbir hareket yokken diğerinin tüm hücreleri hareket halindedir. Aslında baktığımızda cansız nesnelerin bile atomik düzeyde hareket halinde olduğunu görebiliyoruz. Hareketin ne kadar az olduğu o şeyin ne kadar canlı olup olmadığını gösteriyor yani bize. Enerji akış halindedir ve çekmek istediğiniz şeylerin size gelmesi bile aslında bir hareket istemidir. Çekim yasasında yapılan en büyük hatalardan bir tanesi bu. Oturup gözünüzü kapatıp hayalinizdeki şeyin size tam önünüze düşmesi. Bu evrenin hareket yasasına ters bir şey. Sen ona bir hareket vermeden onun sana bir hareket vermesi mümkün değil. Çünkü verdiğin kadar alırsın. Bunun şununla karıştırılmamasını istiyorum. Ben eğer hareket edeceksem zaten çalışırsam çalıştığım şeyi elde ederim. Bu kesinlikle doğru bir önerme değil. Günlük hayata baktığınızda çok çalışıp başarılı olamayanları da görebilirsiniz. Az çalışıp çok başarılı olanları da. Çekim yasası sanki bir sihirmiş gibi anlatılıyor bize. Düşün, hayal et ve oturduğun yerden kapını çalıp o şey sana gelsin. Ve yine anlaşılmayan bir nokta hareket yasasının bir şeyler için çabalayıp onu elde etmek olduğunu zannedilmesi. Tam tersine hareket yasası sihrin ta kendisi. Canlılık, o can dediğimiz olay hareketten meydana gelir. Enerjiyi harekete geçiren, hayalleri harekete geçiren şey adı üstünde hareket. Hayal ettiğinizde, imajine ettiğinizde, tüm çalışmaları yaptığınızda, bilinçaltınızı temizlediğinizde her şey bitmiş değil. Onunla ilgili harekete geçmeniz gerekiyor. Siz hayatınıza bir şey çekmek istediğinizde onun hayatınıza gelmesi hareketini istiyorsunuz. Ama evrene verdiğiniz kadarını alırsınız. Siz ona bir hareket vermeden evrenden karşılığını alabilme ihtimaliniz çok zor. Mesela hayal gücünüzde imajine etmek, hayal gücünüzde bir hareket yaratmak anlamına geliyor. Yine bu hayal gücünüzdeki hareketi yapıp yerinize oturduğunuzda bütün hareket olayını kesmiş oluyorsunuz. Evrenin hayalinizle ilgili hareket akışı da sizin durmanızla duruyor. Bu yüzden sürekli olarak hareket yasasına tabi olduğumuzu hatırlamak gerekiyor. Küçük bir örnekle olayı anlatmaya çalışayım. Hayalinizde harika bir ev var. Balkonunu belirlediniz, eşyalarını, yerini, fiyatını, her şeyini kafanızda belirlediniz.
İmajine ettiniz, çalışmalar yaptınız ve oturup evinizde bekliyorsunuz. O evi bulmanızın çeşitli yolları var. 1. Yerinizde oturduğunuzda tavandan bir anda önünüze o evin anahtarının düşme ihtimali. Diğer ihtimaller ise dışarı çıkmanız, emlak piyasalarını araştırmanız, internete girmeniz, o evlere bakmanız, insanlara bu evle ilgili sorular sormanız veya bu tarz bir ev aradığınızı anlatmanız, ev arayanlar kulüplerine katılmanız, bilmiyorum. Çeşitli hareketlerde ve eylemlerde bulunmanız sonucunda bu eylemlerinizin karşılığı olarak size gelecek ev fırsatları ihtimali. Tavandan anahtar düşmesi ihtimali mi sizce daha mantıklı? Yoksa öylesine sokakta konuştuğunuz bir insanın size tam istediğiniz evi önermesi ihtimali mi? İkinci ihtimal çok daha mantıklı. Çünkü siz dışarı çıktınız, herhangi bir insanla konuştunuz ve hareket yasası devreye girdi. Siz hareket halindesiniz, hayaliniz hareket halinde ve artık hayalinizin size gelmesi için çeşitli yollar açıyorsunuz. Bu arada hayalinizin size hangi yoldan geleceği kesinlikle tahmin edilemez. Evren sonsuz olasılıklarla çalışıyor. Ama sen evde oturduğunda, hareket etmediğinde ve sadece bir şeyleri kafanda yaptığında evrenin tüm o sonsuz olasılıklar kapılarını kapatıyorsun. İmajine etmeyen, hayal kurmayan, çekim yasasını uygulamayan bir insan çok çalıştığı halde evrenin tüm o kapılarını yine kapalı tuttuğu için istediği şeyi elde edemiyor. Ancak sen hem çekim yasasını kullandığında hem de bir şeyler için çabaladığında tüm o çabaladığın kapılardan veya bambaşka bir yerden senin hayalinin sana ulaşması garanti olmuş oluyor. Sen durağanken, sen içine kapanmışken, sen yerinde sayarken, sen araştırmazken, sen sormazken, sen hiçbir şey yapmazken hayalin de sana gelmek için hiçbir şey yapamıyor. Burada önemli olan o arayışların o şeyi bulmak için olmaması, sadece hareket etmek için olması. Ben küçüklüğümden beri bu özelliğe sahibimdir mesela. Hayatımda bir problem olduğunda o problemin çözümü için sürekli kendimi uğraşmak zorunda hissederim, çabalamak. O problemin çözümünün olmadığını gördüğümde bile etrafımdaki insanlar bana "Aa olmadı, tamam artık hadi yeter" dediğinde bile sürekli olarak aynı numaraları aramaya devam ederim. Aynı yerlere mail atmaya. Sürekli aklıma yapacak yeni bir şey gelmese dahi eski yaptığım aynı şeyleri tekrarlamaya devam ederim. Mesela en son yaptığım şeyden bir örnek vereyim. Uçak biletimle ilgili bir sıkıntı yaşandı. Bu sıkıntının çözümü için internette araştırma yaptım. Hiçbir şey bulamadım. Müşteri hizmetlerini aradım. Müşteri hizmetleri bununla ilgili bir çözüm olamayacağını söyledi. Yeni numaralar araştırmaya başladım. Yeni numaralar aradım. Onları da buldum. O numaraları da aradım. Oradan da bir şey çıkmadı. Normalde benim biletim yanmış oluyor ve o anda yapabileceğim hiçbir şey kalmamış oluyor. Ama işte hareket yasası burada devreye giriyor. Ben çözümün varlığına tamamen inanıyorum içten içe ve hareket etmeye devam ediyorum. Tekrardan aynı numarayı aradım. Tekrardan çözülmeyeceğini söylediler. Tekrar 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 sürekli bunu tekrar ettim. Ve en sonunda konuştuğum kişi bir anda yeni bir yöntem buldu. Birkaç kişiye sordu. Onlar çözümü söylediler ve o havayolu şirketine benim o problemimin çözümünü keşfettirmiş oldum. Bu çok ufak bir örnek.
İçine girdiğim tüm o döngülerde, çekemediğim şeylerde veya çekmeye çalıştığım şeylerde sürekli olarak o şey için hareket etme halinde oluyorum. Mesela çekim yasası hikayelerini anlatan bir arkadaşımız vardı. İstediği telefonla ilgili sürekli onunla ilgili şeylere baktığını, nasıl kullanıldığında, kılıflarına baktığını falan anlatmıştı. O telefonu isteyip yerinde oturmadı. O telefona kılıf baktı. Hareket halinde bulunduğunuz şeylerin mantıklı olmasına gerek yok. Aslında yaptığınız o çekim yasası çalışmaları var ya, onlar da hareket sağladıkları için en çok işe yarıyorlar. Saçma sapan bir işe girişmek bile hayalinizle ilgili o hareketi sağlar. Tamam, belki yaptığınız o işten gelmeyecek hayaliniz ama sonuçta akışı sağladınız, yollar açtınız. Bu hem evrene gerçekten o şeyi hak ettiğinize dair bir işaretken hem de bilinçaltınıza o şeyi gerçekten istediğinizi anlatıyorsunuz. İkincisi, sürekli olarak o şeyle ilgili araştırma yaparken o şeyi de bilinçaltınıza kodluyorsunuz. O şeyin varlığını, o şeyin görüntüsünü, o şeyin hissini, o şeyle ilgili olabilecek her şeyin hissini içinize çekiyorsunuz. Muhteşem bir kapıyı açmak istiyorsanız o kapının anahtarı için etrafınıza şöyle bir bakınmanız gerekiyor. Doğru kapıyı bulmak için birden fazla kapıyı açmaya çalışmanız gerekiyor. Burada fark şu: siz çekim yasasını uygularken hareket yasasına uygun davrandığınızda ikinci veya üçüncü denemenizde o kapıyı bulacaksınız. Çekim yasasını uygulamayan insanlarsa hayatları boyunca belki o kapıyı bulamıyorlar. Çekim yasası sizin doğru kapıyı bulabilme ihtimalinizi garantiliyor. O halde sizin de artık hareket yasasına uyup kapıları denemeniz gerekiyor. Bu iki yasa birbiriyle beraber çalışır. Bu yüzden evreni ve işleyişini anlamak gerekiyor. Diğer videolarımda söylediğim şu şeyle de karıştırılmaması lazım. Çok çalışıp o şey için çok uğraştığınızda beklenti etkisi yaratmış oluyorsunuz. Ve beklenti etkisi o şeyin yokluk enerjisini çalıştırıyor. Şey için çok çabaladığınızda o olsun o olsun demiş oluyorsunuz. Benim dediğim bu hareket ise tamamen beklentisiz yapılan bir hareket. Boşum, ne yapayım, şu istediğim şeyin hayaline bakayım. Bundan keyif almalı, bunu bir hobi haline getirmelisiniz. Ama o şeye ulaşmak için değil. Mesela ben kedi isterken sürekli kedi videoları izlerdim. Yanımda kedim varmış gibi hayal ederdim ama bu kedim gelsin veya bana bir kedi alınsın diye yaptığım bir şey değildi. Bazı insanlar bunu bilirler. Özellikle iş hayatında çok başarılı insanlarda bunu görürsünüz. Sürekli olarak her kapıyı çalarlar. Bunun sosyallikle hiç alakası yok. İçgüdüsel olarak başarının sürekli etrafa bakınmak ve hareketten geçtiğini hissederler. Bu çok çalışmak değil, bu gerçekten hayaline kendini kaptırmak. Hayalini kendini kaptırmak, oturup onu düşünmek değil, onunla tutkuyla yaşamak. 7/24 çekim yasasını kullanmak videomda da aslında bundan bahsettim. Hayalinizle ilgili sürekli hareket halinde olmaktan. O videoyu da izleyerek hepsini kafanızda daha net oturtabilirsiniz belki. Evrenin sizle işbirliği yapması için siz de o işbirliğine katılın. Tek yapmamız gereken o mucizelerin bize akması için yolları açmak. Akış içerisinde olmak denir ya, işte tamamen bu. O akışın içerisine girmeniz gerekiyor. Nehre girdiğinizde ilerlemek için nehirle birlikte akmanız gerekiyor. Hareket etmeniz gerekiyor. Çekim yasasını kullanmayan insanlar nehirde bir o yana bir bu yana ters yöne yüzmeye çalışan insanlar gibi.
Çekim yasasını kullanan insanlarsa nehirle birlikte doğru yöne akan insanlar. Ama eğer siz çekim yasasını kullanıp nehrin ne tarafa aktığını görmenize rağmen hareket yasasını kullanıp o nehirle beraber akmazsanız yine istediğiniz noktaya ulaşamıyorsunuz. Bence bu son sözde güzel anlattım olayı. Sakın bu sizi korkutmasın. Ya ben oturduğum yerden elde edemeyecek miyim şimdi hayallerimi diye. Veya çok çalışmam mı gerekiyor? Şimdi neyi araştıracağım ben ya? Of, bu çekim yasası işi zormuş falan gibi düşünmeyin. Tam tersi bu süreci çok daha eğlenceli ve güzel hale getiren bir şey. O halde videomuz bitti. Kendinize iyi bakın lütfen.